İdris'in Kuntakitte'yi adli muayene için buraya getirdiler.
Deliliğin sırası değil Bozo.
Bence tam sırası.
Bak bakanlık olarak biz de takipteyiz. İşi zora sokma.
Serkan, benim bu herifle konuşmam lazım. Başka yolu yok.
Abi kime ne anlatıyorsun ya?
Herhangi bir darp, cebir veya şiddete maruz kaldınız mı?
Hayır.
İlaç, tedavi ihtiyacınız var mı?
Hayır.
Hocam, bu ameliyat bende. Kusura bakma.
Kimsiniz, ne oluyor?
Polis.
Şansa bak. Ah be kardeşim ya. Telefonu niye bırakıyorsun ya?
Müdür içimden geçti Ercan. Bu işi toparlamamız lazım.
Yahya'yı öttürürüz abi.
Hadi.
Bana bak lan. Bu İdris seni içeride de yaşatmaz. Konuşmazsan da dışarıda ben yaşatmam.
Adam beni tehdit ediyor. Polise haber versenize.
Komiserim, sizi son kez uyarıyorum. Yaptığınız bir suç.
Hocam abartmayın. Sadece konuşuyoruz. Ha? Öyle değil mi Yahya? Ha? İdris böyle voltadayken nereye gider? Kimi arar? Anlat.
Hayırlı görevler. Bitmedi mi muayene?
Bitmedi komiserim, bekliyoruz.
Bayağıdır buradasınız. Niye bu kadar sürdü?
Doktoru bekledik.
Hocam siz, siz bunun dilini kontrol ettiniz mi? Yutmuş olmasın.
Bu şekilde olmaz. Şikayet etmek zorundayım sizi.
Edersin hocam, edersin. İşin bitsin edersin. Konuş lan.
Bırak tamam.
Heh.
Tamam.
Tamam, tamam.
Haydar.
Ha?
Maltepe'de Haydar var. Eski torbacısı. Çok güvenir İdris. Sıkıştığı zaman ilk onu arar.
Ha. Aferin. Kalk. Bakayım. Ha. Geçmiş olsun.
Sen ne yapıyorsun burada?
İyi kardeşim sağ ol. Sen ne yapıyorsun?
Bu iş bitecek ama seni de bitireceğim Bozo. Yeminim olsun ki seni de bitireceğim.
Serkan. Hadi.
Şu yanına alsan olmuyor mu?
Gidelim hadi.
Konuşturabildin mi bari?
Verdi bir isim, bakacağız. Maltepe'den Haydar.
Haydar ha?